İsteyen istediğini giyer. Ne kadar makyaj yaptığını bilmeden de böyle bir makyaj stylini bir görsek. Yıl içerisinde yüz beş kere tarzını değiştiren bir insanım. Biz gün gelir paçoz oluruz. Gün gelir kokoş oluruz. Gün gelir bin dokuz yüz altmışlarda uyanırız. Gün gelir iki bin altmışta uyanırız. Çinçin Mahallesi'nde düğüne giden kız şeklinde. on bin kişinin karşısında siz annenizin babanızın flörtünüzün yanında yemek yemeye çekinirken ben yemek yiyorum. Yani ne yapayım, burnumu mu karıştırayım yani sizin karşınızda? <laughs> Hey Allah'ım. Hey Allah'ım ya. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yiyeceğiz biliyor musunuz? Çok güzel domates soslu, biberli, fesleğenli bir spagetti ve tabii ki yanında yoğurdumuz var. E, elbette ki turşumuz var. Turşulu salça soslu spagetti yiyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki de yanında da içeceğimiz var. Hemen başlayalım arkadaşlar çünkü birazcık aç olduğumu hissediyorum. Bakın şurada da fesleğen sosları ve biberler vesaire şunlar bunlar var. Ee, başlamadan önce bir önceki videomla alakalı size çok teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel yorumlar aldım gerçekten. Bu saçımın değişikliğinden çok memnun kalan arkadaşlar var ve beni bebeğe benzeten arkadaşlar var ve gerçekten çok tatlı yorumlar var. Tabii de arada böyle saçma sapan yorumlar da çıkmadı değil gerçekten. Ben orada arkadaşlar şeyden bahsediyorum. Böyle hani insanların e, bulundukları ortamlardan etkilenmelerinden ve kendileriyle hiç alakası olmayan tarzlardan etkilenip bir şekilde hani e, o sürüye kapılıp gitmelerinden falan bahsediyorum. Dolayısıyla hani olay burada makyaj ya da topuklu ayakkabı falan değil. Tam, tamamen hani felsefe yapmıştım. Hatta bunu başka örneklerle de açıklamıştım. Yani mesela benim okulumda çok fazla hani siyasal e, siyasi konularla çok fazla hani fikir yürütülür, akıl yürütülür, hani böyle düzeni değiştirecek falan hani moda gelir. Ondan sonra çıktıktan sonra da herkes böyle kendi yoluna gider falan. Yani o da aslında bir hani e, bulunduğun ortam, ortamdan çok etkilenmenden ve e, bir şeyleri değiştireceğini düşünmenden kaynaklıdır. Ve oraya gelmeden önce o öyle bir insan değilsindir. Orada öyle bir insansındır. Sonra çıkışta bunu devam ettirip ettirmemek tamamen e, işte kişinin o anki hani e, pozisyondan ne kadar etkilendiğiyle e, alakalı olacak değil, olacak şekilde değişir. E, dolayısıyla hani tarzdan bahsederken hani insanları e, böyle ayırmak falan tabii ki de mümkün değil. Çevresel faktörlerden gerçekten etkilenmek çok normal, aşırı derecede normal. Dolayısıyla bundan bahsetmiştim. Oradan bir arkadaş çıkmış demiş ki ya isteyen istediğini giyer, isteyen e, şundan memnun kalır, isteyen bundan memnun kalır. Ya gerçekten bunu tespit olarak söylüyor musun gerçekten? Yani ben bu tespiti hakikaten de ortaokulda falan yapardım en son. Yani öyle bir tespit olamaz çünkü bunun aksi zaten düşünülemez. Elbette ki düşünülemez. Ya oradan çıkmış birisi de demiş ki işte şey... E, Doğallığı makyaj yapmamakla hani ilişkilendirmiş ki hiç alakası yoktur mesela. Ee, doğallık e, makyajın sıfır olması falan değildir kesinlikle. Ee, oradan da bir demişti işte senin de hani makyajsız görsek de hani kendi deyiminle paçoz halini görsek, işte doğal halini görsek bilmem ne. Ee, halbuki bunu söylerken de hani ne kadar makyaj yaptığımı da bilmeden söylüyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, geçen videomda da bu videomda da suratımda fondöten yok. Çünkü <laughs> şaşkın gibi fondötenimi gitmiş şeyde unutmuşum. Ee, ofiste unutmuşum ve asla getirmiyorum. Her seferinde unutuyorum. Ne yaptım? İşte göz farı falan hani onlar var zaten. Onları zaten göz farını çok seviyorum. Ee, böyle gözümle oynamayı falan çok seviyorum. Rimelim var ve e, allığım var. Allık dediğimde ne biliyor musunuz? Ruj. Yani rujun böyle allık olarak kullanılmasını ben çok seviyorum gerçekten. Böyle dağıtıyorum. Hani siz de bazen şey diyorsunuz. Allığını çok güzel dağıtmamışsın. Aslında o bir ruj olduğu için çok güzel dağılmıyor. <laughs> Aynı ruju da dudağıma sürüyorum. Yani makyajım bu kadar. Öyle söyleyeyim size. Yani e, hakikaten karşınızdakinin ne kadar makyaj yaptığını bilmeden de böyle bir makyajsız halini bir görsek falan demek de çok hiç hoş olmuyor. Asıl ayrımı sen yapmış oluyorsun yani bunu söyleyerek, öyle söyleyeyim.
Videoyu bir on saniye kadar durduruyorum. Bu videoyu beğendiysen ve izlemeye devam edeceksen lütfen abone ol, zile bas ve yorum yazmayı unutma. Teşekkür ederim. Devam edebiliriz.
Hmm, çok güzel. Tam yaz makarnası olmuş, nefis. Ben orada insanların hani çevresel faktörlerden etkilenmesinden bahsediyorum. Kişiliklerini hatta e, geliştirebileceklerinden ve aslında kişiliklerini bulabileceklerinden bahsediyorum. Ya da öyle hani sürü psikolojisi bir şekilde sürü, e, sürüklenip gidip ondan sonra tekrar kendi tarzlarından bulmalarından bahsediyorum ki başka örnekler de vermiştim işte o siyasi konular falan. İnsanların hani videolarından sadece kendimle alakalı konuşmuyorum. Yorum yazarken ya anlatılan şeyi net olarak anladığınızdan emin olun ya da yazmayın yani hani. <laughs> Çünkü ben mesela hani çok fazla yorum yazmak huyum değildir. Bir T L C'ye falan yazıyorum. T L C e, belgesellerini çok seviyorum çünkü. Bir şey yazmak içimden geliyorsa mesela o videoyu sonuna kadar bir izlerim. Hani öyle bir şey söyleyeyim ki hani kendim kendimi de aptal yerine koymamak adına açıkçası yorumlarım hani isabetli olsun. En azından ne anlatılıyor bir anlayayım önce. Ondan sonra hani yorum yazayım şeklinde. Bunu da herkese tavsiye ederim açıkçası.
Yani benim bir kadın olarak kadınları ayrımsamak falan yani mümkün değil. Çünkü yıl içerisinde yüz beş kere tarzını değiştiren bir insanım. O kadınların hepsiyim aslında ben. Ki kadınların tamamının böyle olduğunu düşünüyorum. Bizim tek bir tarzımız bence olamaz. Biz gün gelir paçoz oluruz. Gün gelir kokoş oluruz. Gün gelir bin dokuz yüz altmışlarda uyanırız. Gün gelir iki bin, iki bin altmışta uyanırız. Yani anlatabiliyor muyum? Geçmiş, gelecek. Her türlü yani bizim biz kadınların içerisinde her şey var. Dolayısıyla hani birazcık felsefe yapmaya çalıştım ama geçmeyenler olmuş anladığım kadarıyla. Ama makyaj dediniz de benim şöyle bir şanssızlığım var bir de. Ben çok az makyaj yapsam bile çok fazlaymış gibi gözüküyor. Ya yüz şeklimden kaynaklı ya şu andaki saç rengimden kaynaklı diyeceğim ama aynı şeyi ben mesela ilkokul ve ortaokulda çok yaşadım. Ortaokuldaki çocuk makyaj mı yapar arkadaşlar? Hayır. Birçok öğretmenim benim yanıma gelip kirpiklerime dokundu mesela. Kirpiklerinde rimel mi var, kirpiğine rimel mi sürdüm falan diye. Ee, azıcık makyaj yapıyorum mesela, çok makyaj yapmışsın bilmem ne. Hele ki şu saç rengimden sonra öyle oluyor. Aslında koyu saç rengi daha da çok makyajlıymış gibi gözüküyor. O da var. Ve böyle bir, halbuki öyle bir kız tipi var ki yine böyle hani kız tiplere girmişsin gibi algılayacaksınız ama alakası yok. Hani söylemeye çalıştığım şey başka, anlamaya çalışın. Ee, abicim seksen altı tane şey var önünde. Makyaj malzemesi var. Tam video çekiyor. Onu sürüyor, onu sürüyor, onu sürüyor. Aa şimdi de bunu süreyim, aa şimdi de bunu süreyim. Aa bu da olmadı, aa bunun üzerine bunu süreyim bilmem ne. Sonra sonuç sanki hiç makyaj falan yokmuş gibi, de doğal makyaj olayı var ya, trendi var ya bir de. Öyle bir şey çıkıyor karşıma. Ya ben onları sürsem var ya herhalde şey, Çin Çin Mahallesi'nde düğüne giden kız şeklinde böyle bir hani değişik bir moda girmiş olurum. Hatta geçen videomun sonunda demiştim ki hani siz ne şekilde etkilerse etkilesin, ister kokoş anlamda etkilesin, ister paçoz anlamda etkilesin, ister standartlar çerçevesinde etkilesin, ne, nasıl etkilerse etkilesin hiç önemli değil. O, orayı yaşamak lazım. Gerçekten üniversite ortamını yaşamak lazım. Çünkü çok başka insanlar var ve hep birlikte aslında e, kişiliğini bulmaya çalışan insanların toplandığı bir yer. Dolayısıyla orayı yaşamak gerçekten çok başka. Sonrasında gerçek hayata atıldıktan sonra o tarzı benimsersen o tarz senin, senindir artık zaten. Ya da tamamen sıyrılırsan dersin ki aa demek ki etkisinde kalmışım çevremdeki faktörlerin, ki bu insan psikolojisi çok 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 normal bir şey. Yani bu psikolojide olan bir şey. Çünkü Ee, diyorum ki bakın geçen videomda da dedim. Ee, sürü psikolojisinde insan kendini güvende hisseder ve güvende hissetmek e, Pavlov'un üçgeni. İlk satırlarından bir tanesi güvende hissetmek. Yani söylediğim şey bu. Hmm. Şey, ha ondan bahsediyordum. Sen sür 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 dünyaları sür. Ondan sonra bir bakıyorsun gerçekten çok doğal gözüküyor. Ama tabii ki kusursuz gözüküyor. Hani pürüzsüz falan gözüküyor. Normalde öyle değildi. Ama bu bir sanat mesela. Bunu nasıl yapıyorlar ben gerçekten bilmiyorum ya. Herhalde çok fazla makyaj malzemen, malzemen olmasıyla ilgili ya da çok fazla makyaj denemen denemesi yapmış olmanla alakalı. Bunu becerebiliyorlar abi. Bunu beceremiyorum ben, biliyor musunuz? Ben size şey yapayım günün birinde. Sıfırdan oturup günlük makyajımı, yani şu anki yaptığım makyajı yapayım. Ondan sonra ne videosu çekeceksek çekelim. Gerçekten bu kadar biliyorum yani. Tek bir makyaj stili biliyorum. Bir işte gözlerimle oynamayı çok seviyorum. Göz farı falan. O da üşenmezsem yapıyorum açıkçası. Aslında bugün ofiste tavuk pilav partisi yapacağız bir de. Bu yemeğin üzerine. Yuh artık. Aslında evde tavuk pilav var. Ama benim tavuk, tavuk pilavımdan sonra bir muhabbet döndü tabii ki de ofiste. Ve herkes <laughs> yemek istedi. Dolayısıyla bir e, tavuk pilavcı buldular. Ondan sipariş vereceğiz bugün. Ben de Fatih'e dedim ki yani ofiste tavuk pilav, evde tavuk pilav sıkılmayacak mısın? Yok dedi, ben çok severim tavuğu, çok çok severim, asla sıkılmam. Dedim sen bilirsin o zaman. Hmm. Çok güzel. Bol fesleğenli yaptım. Fesleğen fesleğen kokuyor şu anda. Makarnaya çok yakışıyor ya fesleğen. Biri de demiş ki yapmacıksın. <laughs> Ya Allah aşkınıza arkadaşlar, şurada on bin kişiyiz değil mi? Kabaca. Yani ilk zamanlar olmasa da, hemen yayınladığım zaman olmasa da sonrasında böyle hani zaman içerisinde on bin kişinin bu videoyu görme ihtimali var diyelim değil mi? Hiç dışarıdaki insanları karıştırmayalım. Sonuçta hani üye olmayan insanları karıştırmayalım diyelim. Kendi ailemizden bahsediyoruz.
on bin kişiyiz. Şu anda ben on bin kişinin karşısında siz annenizin babanızın flörtünüzün yanında yemek yemeye çekinirken ben yemek yiyorum. Yani ben zorlasam yapmacık olamam ki zaten. Düşünün ki şunu ağzıma tıkıyorum yani. Bu, bu nasıl bir yapmacıklıktır? Yani ne yapabilirim ki ben makarna yerken yapmacık olsun mesela? Zorlasam yapamam yani. Ne yapayım, burnumu mu karıştırayım yani sizin karşınızda? Aslında burnumun aktığı zamanlar da oluyor. Oraları kesiyorum. Sadece oraları kesiyorum çünkü yani bir zahmet sümüklerimi de göstermeyeyim yani. Gerçekten bak bazen <clears throat> böyle yorumlara bakıyorum. Bak bak. Böyle mi? Aynen böyle bak. Simülasyon yapıyorum size şimdi, tamam mı? <laughs> Aynen böyle kalıyorum bazen. Bazı anlamsız, hani gereksiz, hani laf kalabalığı olduğu çok belli olan yorumlar oluyor ya. Kalıyorum böyle ya. Bunu insan niye söyler ya Allah aşkına? Tespit mi bu şimdi yani? Bakın herkesin herkesi sevmesi mümkün değil. Bir de asla e, farklı fikirlere sinirlenmem. Farklı fikirler olacak ki zaten o fikir çatışmalarından en güzeli çıksın ortaya. Asla sinirlenmem ve çok e, farklı görüşlere sahip insanlarla arkadaşlık etmişliğim de vardır. E, asla insanları ötekileştirmem çünkü öyle yaptığınızda asla kaybedersiniz. Çünkü o insanı kazanma şansını tamamen elinize ter- e, itmiş olursunuz. Ters tepmiş olur yani her türlü. Dolayısıyla e, sinirlendiğim şey bu değil. Aslında sinirlenmiş de sayılmam da işte yani kendime anlatıyorum şu anda. E, mesela bir şey anlatıyorsun. Anlaşılır cümlelerle aslında onu <laughs> anlatıyorsun. Ama karşında anlamayan böyle bir iki tane insan çıkıyor ve duyar kasıyor oradan. İsteyen istediğini giyebilir. Hadi canım. Cidden mi ya? Ben komşu Ayşe'nin istediğini giyiyorum halbuki. Siz kimin istediğini giyiyorsunuz? Ee, sizi kimler giydiriyor arkadaşlar? Ya tabii ki de öyle zaten yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Şimdi muhabbeti bilmeyenler gidecekler <laughs> önceki videoyu bir önce izleyecekler. Bu kız ne demeye çalışmış? <gasps> Hmm. Her gün her gün kendimi şişiriyorum ya. Şurada, bu servis tabağı aslında biliyor musunuz? Yemek tabağı değil. Yemek tabaklarının altına konulan servis tabağı.
O derece. Aslında fazla fazla yemiş oluyorum. Yani tencerenin üçte biri azalmış oluyor ben bunu aldığımda yemeği. Öyle söyleyeyim size. Yani büyüklüğü öyle. Şimdi bir de gideceğim. Tavuk pilav yiyeceğim. Kendime not. Akşam bir şey yemeyeceksin kızım. Tamam mı? Olmaz. İki akşamdır da yine jelibona dadandım ya. Hiç sormayın. Bir süredir unutmuştum halbuki. Ay, <clears throat> son lokmalarımı alayım. Şu yapmacık yapmacık alayım. Yapmacığız ya biz. Yapmacık yapmacık yemek yiyelim. O nasıl olacaksa bilmiyorum artık. <sighs> Hey Allah'ım. Hey Allah'ım ya. Bu kadar zor mu anlaşılmak? Dırırı. <laughs> Hmm. Yemeğimiz bitiyor. Tabak boşalınca rahatladığını söyleyenler var. Ben de hiç sevmem böyle artık bırakmayı, biliyor musunuz? Bitiririm yani.
Yoğurdumuzu da bitirelim. Doyduk vallahi. Çok güzeldi. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Harika bir yemekti. Spagettiyi gerçekten çok seviyorum. Ve harika bir sohbetti. Bugünün de mottosu ne olsun biliyor musunuz? Bugünün mottosu karşınızdaki insanı dinliyorsanız, eğer gerçekten dinliyorsanız anladığınızdan emin olun. <laughs> Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Lütfen ama lütfen takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın. Çünkü biz burada emek veriyoruz yani lütfen ama yani. Emek veriyoruz ve dolayısıyla da karşılığını görmek istiyorum. Karşılığını da görmem için tek yol sizin burada kalıcı olduğunuzu bilmek arkadaşlar ve bunu görmek. Gerçekten bunu benden esirgemeyin lütfen. Gerçi şu an yani izleyenlerin ıı, izleyenlerin yüzde yetmişi, yetmişinden çoğu abone değil biliyor musunuz? Ben şimdi bunu haksızlık mı diyeyim? Ne diyeyim bilmiyorum. Yani hani e, abone olmayacaksın. Abone dediğin şey zaten bir tane düğmeye basmak. Abone olmayacaksan neden izliyorsun? Ee, izliyorsan neden abone olmuyorsun? Abone olmayacaksan niye izliyorsun? İzlemeyeceksen e, zaten izliyor olmazdın. Madem izliyorsun neden abone olmadan gidiyorsun? <sighs> İçinizi yeterince baydıysam ben çekiliyorum. Çünkü amacım içinizi birazcık baymaktı. Evet. Ne yapayım, ancak bu şekilde bir şeyleri anlatabiliyorum. Ama gördüğüm kadarıyla anlamamakta ısrar edenler var. <laughs> Yapacak bir şey yok. Peki ben gidiyorum. Ve sizi vicdanınıza baş başa bırakıyorum. <laughs> Ben şimdi yapmacık yapmacık gidiyorum. Tamam mı? Ben şimdi böyle yapmacık yapmacık gidiyorum. Videoyu da kapatıyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.